TÜMSİAD'da görev değişikliği. Tüm Sanayici ve İş Adamları Derneği Nizip Şubesi'nin 4. olan genel kurulu yapıldı. Yapılan genel kurul neticesinde 2010 yılından bu yana Nizip'te faaliyet gösteren derneğin genel kurulunda görev değişimi yaşandı. Genel kurul sonrasında kurucu başkan Kasım Böler'in yerine inşaat mühendisi Orhan Budak getirildi.
Yurt dışı gezilerde yine inşallah Mahmut Bey'den yardım alacağız. Gerek Nizip Ticaret Odası'yla, Nizip,
Devam et onun şeye, iş programı.
yani bizim şu anda yaptığımız bu sene için planlamamız bunlar. İnşallah şunları yaptığımızda bir de ilçede kaymakamlık, belediye başkanlığı, ticaret odası, ticaret borsası, ziraat odası, gerekirse şoförler cemiyetine kadar kullanacağız inşallah. Vizyonu yerel ve evrensel değerlere sahip, azim ve kararlılıkla bütün insanlığa hizmet eden, dürüst, dinamik, çalışkan, girişimci, gelişime açık ve geleceğin dünyasında söz sahibi olan, dünyadaki tüm ülkelerde Türkiye'yi marka haline getirecek iş adamları kuşağı oluşturmaktır. Biz Nizip TÜMSİAD Şubesi olarak genel merkezimizin bu vizyonla ve misyonuna sahip çıkma gayretindeyiz. Bugüne kadar emeği geçen geçmiş yönetimlerimize ve hasreten Başkanımız Kasım Böler arkadaşımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Nizip'imizin ve iş adamlarımızın, Nizip'teki iş adamlarının sorunlarını tespit edip bu sorunların çözümü noktasında istişareler etmeyi planlamaktayız. TÜMSİAD, dürüst ticareti ilke edinmiş tüm tacirlere, tüccarlara açık bir dernektir. Derneğimize üye olan olmayan herkesin sektörel problemlerini dinleyip ona çözüm üretme noktasında çalışacağız. Yeni yönetim kurulumuzla da artan bir ivmeyle çalışacağımıza söz veriyoruz. Nizip ülke ekonomisinde hak ettiği yeri maalesef şu anda hak ettiği yerde değil. 1950'lerde başlayan sanayileşme hamlesiyle Nizip birçok ilden, komşularımız Urfa'dan, Maraş'tan daha iyi bir sanayi kentiyken bugün maalesef çok gerilerde kaldı. Geçmişin mirasını yiyerek bir miras yedi çocuk sıfatına büründü Nizip. Biz tarihi İpek yolunun da geçtiği bu kentin hak ettiği yere gelmesi için Nizip TÜMSİAD olarak elimizden geleni yapacağız. Burada paydaşlarımızla beraber çalışacağız. Paydaşlarımızdan kastımız ilçemizin kaymakamlığı, belediye başkanlığı, Nizip Ticaret Odası, Nizip Ticaret Borsası, Nizip Ziraat Odası, Şoförler Cemiyeti gibi resmi ve gayri resmi sivil toplum örgütleriyle beraber çalışarak ortak akılla ortak hareket etmeyi planlamaktayız.
Yeni dönemde bu paydaşlarımızla ortak projeler üreteceğiz. İnşallah yeni yönetimimizin Nizip'e, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum.